Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni İsmail Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda King Yayınları yüzde problemleri konusu ÖSYM tarzında sorular test 1'deki soruları çözeceğiz. Soru 1. 160 yolcu kapasiteli boş bir metroya birinci durakta belirli sayıda yolcu binmiştir. İkinci durakta yolcuların %10'u inerken kalan yolcuların %50'si kadar yeni yolcu bindiğinde metrodaki toplam yolcu sayısı 540 olmuştur. Buna göre birinci durakta binen yolcuların yüzde kaçı ikinci durağa kadar ayakta yolculuk yapmıştır? Birinci durakta 100x yolcu binmiş olsun. 100x olsun. 100x yolcu. İkinci durakta %10'u iniyor. 100x'in %10'u nedir arkadaşlar? 10x. 10x inerse geriye 90x kalır. Kalan yolcuların %50'si kadar yeni yolcu biniyor. %50 demek yarısı demek. 90x'in yarısı 45x. Ne oldu yolcu sayısı? 135x. Buna göre metrodaki toplam yolcu sayısı 540 olmuş. O halde 135x'i 540'a eşitlersem her tarafı 135'e bölelim. X eşittir buradan 4 gelir. O zaman birinci durakta toplam 400 yolcu binmiş. 160 yolcu kapasitesi vardı, koltuğu vardı. 160'ı çıkarırsam geriye 240 yolcu kalır. 240 yolcu ayakta yolculuk yapmış. Yüzde kaçı olur diyor. 400'ün yüzde kaçı A diyelim 240 yapar. Sıfırlar gitsin. 4A 240 ise her tarafı 4'e bölsem A buradan 60 gelir. Soru 2. Tekli ve ikili koltukların bulunduğu bir otobüste tüm koltukların 1/3'ü teklidir. Bir seyahat sırasında tekli koltukların tümü doluyken ikili koltukların %25'i boş kalmıştır. Yani 1/4'ü. Buna göre bu seyahat sırasında otobüsteki yolcuların yüzde kaçı tekli koltukta oturmuştur? 1/4 ile 1/3'ün katını alayım. Koltuk sayısı 12x olsun. O halde tekli koltuk 1/3'ü olduğuna göre 4x'tir. İkili koltuklara da ne kalır? 8x kalır. İkili koltukların %25'i boşmuş. %25 yani 1/4'ü. 2x'i boş ise geriye ne kalır? 6x kalır dolu olan. Buna göre otobüsteki yolcuların yani 10x'in yüzde kaçı tekli koltukta oturmuş? 10x'te 4x ise yüzde kaçtır? Bakın 10'un 10 katı, o halde 4'ün de 10 katını alırım. Ya da içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. Buradan cevabımız 40 gelir.
Soru 3. Furkan kuru yemişçiden içinde %40 oranında fındık bulunan 300 gram karışım almayı planlamıştır. 300'ün %40'ını hesaplayalım. Sıfırlar gider. Demek ki 120 gram fındık alacakmış. Sonrasında fındık oranının az olduğunu düşünerek bir miktar daha fındık ilave ettirmiş ve karışımdaki fındık oranı %55'e çıkmıştır. X gram daha alsın. Ne olur fındık oranı? Miktarı 120 artı x. Peki tüm karışım ne olur? 300 artı x. Bu durumda %55 oluyormuş fındık oranı. Buna göre son durumda Furkan'ın aldığı kuru yemiş karışımında kaç gram fındık vardır? Hemen buradan sadeleştirelim. 5'e böl 11, 5'e böl 20. İçler dışlar çarpımı yaparsam 11 çarpı 300, 3300 artı 11x eşittir 20 çarpı 120, 2400 artı 20x. 2400'ü bu tarafa alıyorum. 900. 11x'i karşıya atarsam 9x, x eşittir buradan ne gelir? 100 gelir. Zaten 120 gram başlangıçta planlamıştı. 100 gram da ilave ettirmiş. 120 artı 100'den demek ki son durumda 220 gram fındık almış. Soru 4. Komisyonculuk yapan Recep sattığı evlerin satış fiyatı üzerinden %5, sattığı arabaların satış fiyatı üzerinden %10 komisyon almaktadır. Ev, araba. Eve 100x diyelim, yüzdesini hesaplamak kolay olsun diye 100'ün katını seçiyorum arkadaşlar. Arabada 100'ü olsun. Peki komisyon ne olur? Evde %5'ti 5x, arabada ise %10'du 10y. Toplam satış fiyatı 8 milyon TL olan bir ev ve bir araba satışından toplam 500 bin TL komisyon aldığına göre bir evin satış fiyatı bir arabanın satış fiyatından kaç milyon TL daha fazladır? Yani 100x eksi 100y'yi istiyor bizden. Şimdi toplam satış fiyatı 8 milyon TL. 100x artı 100y eşittir 8 milyon. 2 0 sadeleştirelim isterseniz her birinden. Yani 100'e böldüm her iki tarafı. Ne oldu burası? 1, 2 gidince her birinden x artı y eşittir 80 bin geldi. Bir de komisyon da 500 bin TL idi. 5x artı 10y eşittir 500 bin. Şimdi buradan x ve y'yi bulalım. Birinci denklemi eksi 5 ile çarparsam x'ler gidecek. Eksi 5y, 10y daha 5y.
Eksi 400 bin, 500 bin daha. Buradan 100 bin. 5y 100 bin ise y 20 bindir. 20 bini yerine yazarsam x de buradan 60 bin gelir. Bizden neyi istiyordu? 100 parantezine alalım. 100 çarpı x eksi y'yi. 100 çarpı 60 binden 20 bini çıkarırsam ne kalır? 40 bin kalır. Bunu da çarparsak eğer 6 tane 0 var. 4 milyon. Cevabımız D seçeneği olur. Soru 5. Bir mağazada satılan bir gömleğin etiket fiyatı bir kravatın etiket fiyatının 2 katıdır. O zaman kravata x dersem gömlek 2x olur. Bu mağazada satışları arttırmak için yapılan bir kampanyada gömlekler 3 al 2 öde. Eğer 3 alırsa 6x, ödenecek olan nedir? 2 ödeyecek ya, 4x ödeyecek gömlekte. Kravatta ise 4 al 3 öde. Normalde burada 4 tane alsa 4x yapar. Ödenen ne olacak? Ödenen 3x. Biçiminde satılmaktadır. Bu mağazadan 3 gömlek, 4 kravat alan bir müşteri etiket fiyatları üzerinden yüzde kaç indirimli ödeme yapar? Bakın etiket fiyatları nedir? 4x, 6x daha 10x. Peki ne kadar ödeyecek? 4x, 3x daha 7x. Yani indirim ne kadar? 3x. 10x'te 3x ise yüzde kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da bakın 110'un kaç katı? 10 katı 10 sayısının. O halde 3'ün de 10 katını almam lazım. Demek ki cevabımız 30 olacak. Soru 6. Ayakta yolcu taşımayan bir yolcu treninde eşit koltuk kapasiteli 3 vagon bulunmaktadır. 1, 2, 3. Her birine 100x diyelim ki yüzdesini hesaplamak kolay olsun. Bir sefer sırasında bu trendeki vagonlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. İlk vagon tamamen doludur. 100x'i yazıyorum. Tamamen dolu. İlk iki vagondaki koltukların %90'ı doludur. İlk iki vagonda 200x koltuk var. %90'ı dolu. Sıfırlar gitsin. 180x. Zaten ilkinin tamamı doluydu. İkinci vagona 80x kaldı. Tüm vagonlardaki koltukların %70'i doludur. Şimdi de 300x'in %70'ini bulalım. Yine sıfırlar gitsin. 3 kere 70 210x. İlk iki vagonda 180 vardı. 210'a tamamlamak için demek ki 3. vagonda ne olacak? 30x olacak.
Toplam yolcu sayısı 105 olduğuna göre toplayalım bunu. 210x 105'ten 105 ile sadeleştir. X eşittir 1 bölü 2. 105 bölü 210'dan. Üçüncü vagondaki yolcu sayısı kaçtır? 30x'i istiyor. X yerine 1 bölü 2 yazarsak 30 çarpı 1 bölü 2'den cevabımız 15 olur. Soru 7. Pınar yüzde problemleri konusundan her testinde eşit sayıda soru bulunan 5 testteki tüm soruları birinci testten başlayarak sırasıyla çözüyor. 5 tane testimiz var. Eşit sayıda soru varmış. O zaman her birinde x tane soru olsun. Pınar ikinci testin 5. sorusunu çözdüğünde tüm soruların %30'unu çözmüş olduğuna göre birinci testin tamamını çözmüş x, ikinci testin de 5 sorusunu çözmüş. Ne yapar? X artı 5. Bütün sorular 5x idi. 5x'in %30'unu çözmüş oluyor. Sıfırların biri gitsin. 5'e böl 5'e böl 2. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2x artı 10 3x'ten x eşittir 10 gelecek. Demek ki toplamda 50 soru varmış. 50 soru 5x'ten. Neyi soruyor? Dördüncü testin 5. sorusunu çözdüğünde tüm soruların yüzde kaçını çözmüş olur? İlk 3 testi çözmüş oldu. 3 kere 10 30. Dördüncü testten de 5 tane çözdü. 35. 50 soruda 35 çözmüşse yüzde kaçtır? 2 katına çıkmış. 35 de 2 katına çıkacak. Buradan cevabımız 70 gelecek. Soru 8. Bir matematik öğretmeni Ayşe, Bartu ve Ceylan isimli 3 öğrencisine 100'er soruluk bir test uygulaması yapmıştır. Bu test uygulamasında Ayşe Bartu'dan, Bartu da Ceylan'dan %20 daha fazla, yani 1 bölü 5'i kadar soruyu doğru cevaplamıştır. Bu üç öğrencinin doğru cevapladığı toplam soru sayısı 182 olduğuna göre Ayşe'nin doğru cevapladığı soru sayısı Ceylan'dan kaç fazladır? Şimdi Ceylan'ın soru sayısına 2 defa 1 bölü 5'ini alacağım için 5 kere 5 25x diyeyim. Bartu Ceylan'dan %20 fazla çözmüştü. Yani 1 bölü 5'i kadar. 25'in 1 bölü 5'i 5x. Şuna 5x eklersem Bartu 30x çözmüştür.
Ayşe de Bartu'dan 1 bölü 5'i kadar fazla çözmüş. 30'un 1 bölü 5'i 6x. Demek ki Ayşe de 36x çözmüş. Bu üçünü toplayıp 182'ye eşitleyelim. 36x, 30x de burada 66, 25x de burada 91x, 182 ise x eşittir buradan 2 gelir. Ayşe'nin doğru cevapladığı soru sayısı Ceylan'ın doğru cevapladığı soru sayısından kaç fazladır diyor. 36x'ten 25x'i çıkaralım. 11x'i istiyor. X yerine 2 yazarsam cevabım buradan 22 gelecek. Soru 9. 3 seçenekli bir sınavda öğrencilerin birinci soruya verdikleri cevap sayısı ve bu cevabın tüm seçenekler içerisindeki yüzdesi aşağıdaki tabloda verilmiştir. A sorusuna %20, C sorusuna %50, o zaman B sorusuna da %30 kalacak. Demek ki bakın B sorusunun 45 kişi cevapladığına göre %30 45 kişiye denk geliyormuş. Buna göre bu sınavda birinci soruya C cevabını veren öğrenci sayısı A cevabını veren öğrenci sayısından kaç fazladır? Bakın %50 %20 idi değil mi? %50'den %20'yi çıkarırsam arkadaşlar geriye ne kalacak? %30 kalacak. Biz %30'u arıyoruz. Zaten yukarıda 45 kişi dememiş miydik? Yani bu %30 45 kişiye denk geliyor. Dolayısıyla cevabımız buradan D seçeneği olur. Soru 10. 32 kişilik bir sınıftaki tüm öğrenciler TYT sınavına girmiştir. Sınıftaki kız öğrencilerin bu sınavdaki başarı oranı %75. Kızlara 100x diyelim, erkeklere 100y diyelim. Kızların başarı oranı %75 ise 75x kız başarılı olmuş. Erkek öğrencilerin ise başarı oranı %60'tır. 60y başarılı olmuş erkeklerde. Sınavda başarılı olan toplam öğrenci sayısı 21 olduğuna göre başarılı olan kız öğrenci sayısı yani 75x'i istiyor bizden. 32 kişi vardı sınıfta. 100x artı 100y eşittir 32 ve sınavda başarılı olan toplam öğrenci sayısı da 21'miş. 75x artı 60y 21. Buradan y'yi yok edelim. Üstteki denklemi 3 ile alttaki denklemi eksi 5 ile çarparsam y'ler gider. 300y eksi 300y. 300x eksi 375y. 75x. Ne yapar? Eksi 75x yapar. Eşittir 96 eksi 105.
Yani eksi 9. Eksi 75x eksi 9 eksiyle çarpsam 75x eşittir 9. Zaten biz de 75x'i arıyorduk. Cevabımız C seçeneği olur. Soru 11. Bir firmanın normal çikolatasının ambalajı üzerinde bulunan içindekiler kısmı aşağıda gösterilmiştir. Kakao %30, şeker %42, diğer %28, 30x, 42x, 28x diyebilirim. Bu çikolatanın bitter versiyonunda diğer kısmındaki maddelerin miktarı değiştirilmeden kakao ve şeker miktarı eşitlenerek normal çikolata ile aynı miktarda bitter çikolata üretilmektedir. Diğer kısmı değişmemiş. 28x aynen kalmış. 100x'ten 28x'i çıkarsam 72x. Eşit olacaksa 36x'e 36x yapılmış bitter çikolatada. Kakao miktarı arttırılmış. Buna göre bu firmanın bitter çikolatasında bulunan kakao miktarı normal çikolatasında bulunan kakao miktarından yüzde kaç daha fazladır? Bakın bitterde 36x miktar ama normal çikolatada 30x. Ne kadar fazla? 6x. 30x'te 6x fazla ise yüzde kaçtır? İçler dışlar yapabileceğim gibi şöyle de düşünebilirim. 30 sayısı 6 sayısının 5 katıdır. O zaman yüzde A'nın 5 katı olacak. Demek ki A buradan 20 olacaktır. Ve bu testteki son sorumuz. Hasan bilgisayarındaki bir dosyayı 32 GB'lık boş bir belleğe yüklemek istiyor. Yükleme başladıktan bir süre sonra bilgisayardaki görüntü aşağıdaki gibi oluyor. %40'ı tamamlanmış. O zaman geriye %60 kaldı değil mi? Kalan süre 3 dakika, hızı 1,6 GB bölü dakika. Yükleme hızı değişmediğine göre dosya yüklemesi tamamlandığında belleğin yüzde kaçı dolu olur? Şimdi 3 dakika kalmış 1,6 GB hızıyla. Ne yapar? 3 dakikada 4,8 GB. Bu 4,8 GB %60'a denk geliyorsa, bakın boş olan kısımdı. %100'ü kaça denk gelir? Buradan içler dışlar yapalım. 60x eşittir. 4,8'i 100 ile çarparsam 480. X eşittir. Buradan 8 gelir. 32 GB'lık bir belleğimiz vardı. 8'i dolmuş. 32'de 8 dolmuşsa yüzde kaçı dolmuştur? 32 8'in 4 katı. O zaman yüzde A'nın 4 katıdır. Yani A buradan 25 gelecek. Böylelikle bu testimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Hoşça kalın.